Nefis bir sandviç yapacağız bugün. Tavuklu sandviç, kızarmış tavuklu sandviç, chicken katsu sandviç olarak da duymuş olabilirsiniz. Yapması kolay, çok lezzetli. İnanılmaz e, böyle hani canınız biraz fast food tarzı bir şey çektiğinde tam hani o günlere yönelik bir tarif. Önce sosunu yapacağım. Sos için mayonez, turşu ve biraz da acı sosu çırpıyorum. Bütün malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu arada ölçülerini. Şöyle aldım. İçine ufak doğranmış kornişon turşu ekliyorum. Şöyle biraz acıyı kendinize göre ayarlayın. Eğer acı az seviyorsanız benim kadar koymayın. Şu mayonezi de iyice sıyıralım. Ziyan olmasın. Burayı güzelce bir karıştırıyorum. Ve sos bu kadar. Mesela acı sevmiyorsanız o zaman bu sosa acı sos yerine biraz ketçap ekleyebilirsiniz. Zaten ketçapla mayonez karışımı biliyorsunuz asla ve asla yanlış olmaz. Şimdi bu tamam. Bu ekmeklerin arasına süreceğimiz sosumuz oldu. Bir kızartma istasyonu hazırlayacağım kendime. İlk önce e, unlu kısmı yapıyorum. Unun içine paprika koydum. Tatlı toz kırmızı biber. Sarımsak tozu koydum. Evde yoksa bir diş sarımsağı şu hazır, az önce hazırladığımız sosa ekleyip de sarımsak lezzetini öyle de verebilirsiniz. Biraz tuz koydum. Güzelce bir karıştırdım. Böylece ne yapmış olduk? Bunları kızartırken una bulayacağız. Ve bu sayede biraz daha lezzet katmış olduk. Aynı şeyi yumurtaya da yapacağım. Bir tane yumurta. Yine acı sos koyuyorum. Şöyle çırparak yumurtayı iyice açıyorum. Çok az da su ilave edeceğim buna. Bu sayede yumurtayı biraz daha rahat açacağım. Şimdi un tamam, yumurta tamam. Şuraya da panko aldım. İsterseniz yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Onu da bir tabağa aldım. Hepsini böyle geniş geniş tabaklara aldım ki tavuğu batırmam kolay olsun diye. Şimdi tavuk parçalarını alıyorum. Evvela unluyorum. Bu arada yağı da kontrol edelim. Yağın biraz daha kızması gerekiyor. Ben unlamaya, hazırlamaya başlayacağım. Daha sonra yumurtaya batırıyorum. Daha sonra pankoya batırıyorum. Pankonun farkı biraz daha çıtır olmasını sağlıyor. Yağ kızdıktan sonra da tavukları yağa atıyorum ve güzelce kızartacağım. Şimdi tavuğun pişmesi için yağın içinde bir süre kalması lazım. Ondan yağın ısısını kontrol edin. Zaten tavukları attığınız anda bir anda yağın ısısı düşecek. Baktığınız dışı çok hızlı kızarıyor. O zaman biraz altını kısabilirsiniz.
Önlü arkalı pişiriyorum. Bir tarafı kızarınca çeviriyorum. Diğer tarafı da kızarana kadar bekliyorum. Şimdi tavukların gördüğünüz gibi iki tarafı da güzelce kızardı. Onu hemen bir yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Kağıt havlu da olur. İsterseniz bir telin üzerine de alabilirsiniz. Bu arada chicken katsu da Japonların bildiğimiz kızarmış tavuğu. Yani başka bir şeyi yok, başka bir numarası yok. Şöyle aldım. Şimdi sandviçleri hazırlayacağız. Şunları bir kenara alalım. Şimdi bu tost ekmeklerinin büyük dilimleri var ya, eğer onlardan bulursanız onlardan alın. Daha güzel olur. Ben bulamadım. Biz bulamadık bu sabah. Şöyle şu sostan ilk önce ekmeğin üzerine sürüyorum. Aslında çok kolay artık bundan sonrası. Ya ben ya en güzel beyaz ekmekle oluyor ama isterseniz tabii böyle ekşi maya ya da farklı bir ekmekle de yapabilirsiniz. Bir tavuk parçasını üzerine koydum. Ondan sonra üzerine marul. Bu arada bunu hamburger ekmeğiyle yapın. Buyurun size şey tavuk burger. Şöyle kesiyorum. Bakın tavuk ne kadar güzel pişmiş. İstediğimiz görüntü budur. Bu arada dört tavuk yaptığımız için dört tane sandviçiniz çıkacak. Şimdi hemen tadacağım. Bu da benim sabah kahvaltım olacak. Bence şanslıyım. Şöyle söyleyeyim, acısı çok yerinde. Böyle kesinlikle çok acı değil. Hani acıya hassassanız bile bu kadar acı sos ekleyebilirsiniz. Sizi etkilemeyecek. Tavuk zaten müthiş pişmiş. Dışı çıtır çıtır. İçi çok güzel pişmiş ama hala yumuşak. Çünkü böyle fazla da pişirip hani onu kurutmadık. Bence çok lezzetli. Marul da tabii güzelce bir ferahlatıyor olayı. İsterseniz biraz salatalık da ekleyebilirsiniz. İsterseniz domates de ekleyebilirsiniz. Artık nasıl tercih edersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Evlerinizde denerseniz yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Turşu da çok yakışıyor ya.